Doğum şekline karar verirken hangi faktörler öne çıkıyor, bunu hiç düşündün mü? Bugün işte tam bu konuya odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar normal doğum ile sezaryen doğumu karşılaştırıyor.
Evet, amacımız da bu. İki yöntemin anne ve bebek sağlığına etkilerini, iyileşme süreçlerini, maliyetleri, hani diğer önemli yönlerini karşılaştırmalı olarak sana sunmak.
Aynen öyle. Kaynaklardaki anahtar noktaları özetleyerek konuyu daha net bir şekilde anlamana yardımcı olmaya çalışacağız.
Hı hı.
İstersen hemen anne sağlığıyla başlayalım. Kaynaklar diyor ki sezaryen sonuçta bir ameliyat. E, dolayısıyla kısa vadede bazı riskleri var.
Tabii, cerrahi bir işlem olduğu için kanama, enfeksiyon gibi komplikasyonlar olabiliyor.
Evet, hatta bazı analizler anne ölüm oranının normal doğuma göre yaklaşık üç kat, ciddi komplikasyon riskinin de e, iki nokta yedi kat fazla olabileceğini söylüyor.
Tabii normal doğumda da risk yok değil, hani zorlu doğumlarda yırtıklar falan olabiliyor. Ama cerrahi riskler dediğin gibi daha düşük.
Bir de işin uzun vadeli boyutu var. Sezaryen skarı sonraki gebeliklerde sorun yaratabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Kaynakların altını çizdiği önemli bir nokta bu. O skar dokusu yüzünden plasentanın rahme anormal yapışması, yani plasenta previa veya akreta riski artıyor. Bu da gelecek gebelik planlarını doğrudan etkileyebilir.
Anladım.
Ayrıca ameliyat sonrası yapışıklıklar, kronik ağrı gibi olasılıklar da var. Normal doğumun uzun vadedeki riski ise daha çok pelvik tabanla ilgili, işte idrar kaçırma, organ sarkması gibi durumlar. Yani ikisinin de kendine göre uzun vadeli potansiyel etkileri mevcut.
Peki, gelelim bebek sağlığına. Orada durum nasıl farklılaşıyor? Kaynaklar ne diyor?
Hah, orası da enteresan. Kaynaklara göre sezaryenle doğan bebeklerde, özellikle de planlı yani elektif sezaryenlerde solunum sıkıntısı sendromu riski yani R D S daha yüksek.
Ne kadar yüksek bir oran var mıydı?
Evet, otuz yedi otuz sekiz haftalık elektif sezaryenlerde riskin normal doğuma göre yaklaşık iki nokta altı kat fazla olabileceği belirtiliyor. Buna bağlı olarak yeni doğan yoğun bakım ihtiyacı da biraz daha fazla çıkmış. yüzde altı nokta yediye karşı yüzde dört nokta beş gibi bir oran var.
Anladım. Bu kısa vadeli etki. Peki ya uzun vade? Orada da farklar var mı?
Var evet ve burası gerçekten dikkat çekici. Kaynaklar sezaryenle doğan çocuklarda ileriki yaşlarda astım riskinin yaklaşık bir nokta iki kat, gıda alerjisi riskinin ise e, bir nokta otuz beş kat artabileceğine dair bulgular olduğunu söylüyor.
İlginç. Peki bunun sebebi ne olabilir?
Temel hipotez doğum kanalından geçişle ilgili. Normal doğumda bebek annenin vajinal ve bağırsak florasıyla temas ediyor ya.
Evet.
İşte bu ilk temasın bebeğin bağışıklık sisteminin sağlıklı gelişimi için çok kritik bir programlama adımı olabileceği düşünülüyor.
Sezaryen bu doğal süreci atladığı için bağışıklıkla ilişkili bu tür durumların riskinin artması hani bu mekanizmayla bakınca mantıklı geliyor.
Anladım. Yani o ilk temasın önemi büyük.
Aynen öyle. Doğum şeklinin bebeğin sağlığı üzerindeki potansiyel uzun vadeli etkilerinden biri bu.
Bir de tabii iyileşme süreci ve maliyetler var. Bu konuda ne diyor kaynaklar? Hızlıca ona da bakalım.
Tabii, normal doğumda genellikle hastanede kalış süresi daha kısa, işte bir iki gün gibi. Annenin ağrısı daha az oluyor ve günlük hayata dönüşü daha hızlı.
Sezaryende ise durum biraz daha farklı değil mi?
Evet, hastanede kalış daha uzun, üç dört gün kadar. Ameliyat sonrası ağrı yönetimi daha fazla ilaç gerektirebiliyor ve tam toparlanma haftalar sürebiliyor. Bu da doğal tabii, sonuçta bir ameliyat.
Maliyet tarafında da fark var sanırım.
Evet, belirgin bir fark var. Mesela Amerika verilerine göre sezaryen maliyeti normal doğuma göre yaklaşık yüzde otuz daha yüksek çıkmış. Rakamlar da vardı. Yaklaşık on üç bin beş yüz doksan dolara karşı dokuz bin yüz otuz bir dolar gibi.
Vay, ciddi fark.
Hı hı. Brezilya ve Kanada çalışmaları da benzer maliyet farklarına işaret ediyor. Yani farklı sağlık sistemlerinde bile bu eğilim gözlemleniyor.
Başka faktörler de var mıydı kaynaklarda bahsedilen?
Evet, kısaca şunlara da değinilmiş. Sezaryanın gelecekteki doğurganlık üzerine, hani o bahsettiğimiz plasenta sorunları veya yapışıklıklar nedeniyle potansiyel olumsuz etkileri olabileceğinden bahsediliyor. Bir de anne bebek bağlanması konusu vardı sanki.
Aynen, o ilk cilt temasının sezaryende bazen biraz gecikebildiği ama günümüzde bunun öneminin anlaşıldığı ve erken temasın giderek daha fazla teşvik edildiği de not edilmiş.
Peki, tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde nasıl bir sonuca varabiliriz? Yani özet ne olmalı?
İncelediğimiz kaynaklar ve analizler gösteriyor ki eğer tıbbi bir zorunluluk yoksa, yani düşük riskli bir gebelikse, vajinal doğum genellikle hem anne hem de bebek için daha az komplikasyon riski taşıyor. Ayrıca iyileşme daha hızlı ve maliyet daha düşük oluyor.
Ama
Ama, evet burası çok önemli. Sezaryen kesinlikle hayat kurtarıcı bir müdahale. Anne veya bebeğin hayatının tehlikede olduğu durumlar var. İşte plasantanın yolu kapatması, bebeğin sıkıntıya girmesi, ters duruş gibi. Bu gibi durumlarda sezaryen vazgeçilmez ve gerekli. Yani karar kişiye ve duruma özel.
aynen öyle. Nihai kararın her zaman tıbbi gereksinimler, annenin genel sağlık durumu, tabii ki kişisel tercihleri ve risk-fayda dengesi dikkatlice değerlendirilerek doktorla birlikte verilmesi gerektiği vurgulanıyor. Tek bir doğru yok yani.
Çok net oldu. Gördüğün gibi normal doğum ve sezaryen arasında gerçekten de pek çok önemli fark var. Karar verirken dikkate alınması gereken birçok boyut bulunuyor.
Kesinlikle.
Bu kaynaklar ışığında tıbbi bir zorunluluk olmadığında normal doğumun genellikle daha avantajlı olduğu anlaşılıyor ama her durumun kendine özgü olduğunu ve sezaryenin gerektiğinde hayati önem taşıdığını unutmamak lazım.
Çok doğru söyledin.
Belki tüm bu tıbbi ve fizyolojik karşılaştırmaların ötesinde dinleyicimizin de üzerinde düşünebileceği bir soruyla bitirebiliriz.
Olur tabii. Nedir aklındaki?
Acaba doğum şekli tercihlerinde bu analizlerde doğrudan ölçülemeyen faktörler, mesela kültürel beklentiler, belki hastane politikaları ya da doğum korkusu gibi şeyler ne kadar etkili oluyor olabilir?
Kaynaklar daha çok tıbbi yönüne odaklanmış ama işin bu boyutu da var, değil mi?
Evet, kesinlikle üzerine düşünülecek bir konu. Belki başka bir zaman bu konuyu da konuşuruz.